Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. <laughs>
Happy New Year.
Evet, Bonanno.
Buon anno. Merhaba. Bu videoda sizlere Finlandiya'ya gitmek için sebepler, Finlandiya'ya hangi tarihlerde gitmek gerekir, Finlandiya'ya gideceksek gittiğimizde gezmemiz, görmemiz ve yememiz gerekenler, 4. Gitmeden önce mutlaka bilmemiz gerekenlerle ilgili ufak notlarım var. Hadi önce benim tatilimle ilgili görselleri seyredelim, arkasından sizlere anlatmaya başlayayım.
Benim seyahat görsellerimi izlediğinize göre teker teker şimdi çıkarttığım sorulara cevap vermek istiyorum. Bir nevi bu videonun size Finlandiya gezi rehberi, seyahat rehberi niteliğinde olmasını istiyorum. Birincisi, ilk sorum, Finlandiya'ya gitmek için sebepler nelerdir? Videonun baş tarafında da gördüğünüz gibi Ice Hotel'i görmek, Noel Baba'nın çiftliğine ziyaret, ren geyikleriyle kızak, huskylerle kızak ve tabii ki kuzey ışıklarını görmek. Biz maalesef gittiğimizde hava çok sisli olduğu için kuzey ışıklarını görme şansımız olmadı. Çünkü kuzey ışıklarına safari düzenleyen firmalar 2-3 gün boyunca bu organizasyonu yapamayacaklarını, havanın çok sisli olduğunu söylediler. Paramızı boş boşuna almak istemediklerini söylediler. Onun için de maalesef biz kuzey ışıklarını göremedik. Peki Finlandiya'ya ne zaman gitmek gerekir? Görsellerde de gördüğünüz üzere karın olduğu, kışın olduğu zaman bence en keyifli zaman. Çünkü ren geyikleriyle, huskylerle kızak yapmak çok keyifli. Ben bunu deneyimlemeyi çok istemiştim. Eminim sizler de öylesinizdir. Giderseniz mutlaka yapın diyeceğim şeylerin arasında listede yer alanların başında geliyor zaten. Sonra Noel Baba'yı ziyaret etmeyi çok istemiştim. Noel Baba bize gelmiyorsa biz neden Noel Baba'ya gitmiyoruz demiştim ve onun çiftliğine gittik. Onunla ilgili de birkaç bildiğim şeyleri, öğrendiğim şeyleri paylaşmak istiyorum. Buz Otel zaten hemen hemen herkesin çok merak ettiği şeylerin başında geliyor. Ve tabii ki kuzey ışıkları. Kuzey ışıkları da bu dönemde görebileceğimiz, görme şansımızın olduğu harikulade güzel bir oluşum. Bunu görmek için de gitmek kesinlikle değer mi? Değer. Bence bu videonun bel kemiğini oraya gidince görülmesi gerekenler, yapılması gerekenler sorusu oluşturuyor. Evet, görsellerde birçoğunu gördünüz ama ben şimdi kendimce edindiğim fikirler ve deneyimlerimle ilgili ufak tefek şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Biz bu seyahatimizi bir tur firmasından tur satın alarak gerçekleştirdik. Çünkü yapmak istediğimiz şeyler ve gidilmesi gereken mesafeler hepsini göz önüne alınca uğraşmak istemedik. Tur firmasından alacağımız tur kılçıksız bir şekilde bize bu tatil imkanını sunabilecekti. Sadece sizlere tavsiyem, naçizane tavsiyem, turunuzu alırken içerisinde hangi etkinlikler var, hangileri ekstra ücretlere tabi onlara bakabilirsiniz. Çünkü oraya gittiğinizde de yapabileceğiniz şeyler var işin açıkçası. Kendi satın alabileceğiniz etkinlikler var. Kuzey ışıklarını görmek için gittiğiniz bölgedeki organizasyon firmaları ile görüşüp uygun fiyatlara safari programı satın alıp gidip görebilirsiniz. Bunu da bir yerlere not edin isterseniz. Noel Baba'nın çiftliği 3-4 saatinizi çok rahatlıkla geçirebileceğiniz bir ortam. Gittiğiniz zaman daha az kalmak sizi üzebilir belki. Çünkü her yer çok ışıl ışıl, rengarenk, bir sürü kafeler, restoranlar, ateşler yakılmış bir yerlerde işte sucuk ekmekler yapılıyor. Her şey çok keyifli. Böyle kulağınıza devamlı çalan bir yeni yıl şarkısı, çok keyif alacağınıza eminim. Eğer bir de fotoğraf çekmeyi seviyorsanız akşam olmadan, biliyorsunuz günler çok kısa orada. Daha böyle akşam saati olmadan, gün batmadan önce orada olup 3-5 kare fotoğraf alıp biraz da akşam saatlerinde fotoğraf alarak günü tamamlayabileceğinizi bilmenizde fayda var. Bu arada fotoğraf demişken aklıma gelen en önemli şeyi söyleyeceğim. Biz gittiğimizde orada hava -10 derecelerdeydi. Ama emin olun hissedilen çok daha fazlaydı. Ben normalde çok üşüyen bir insan olarak giderken özellikle kayak kıyafetlerimi götürmeyi tercih ettim. Kayak montu, kayak pantolonu. Gittiğimde gördüm ki orada zaten herkes aynı şekilde giyiniyor. Yani çok isabetli olmuş. Size de böyle bir tavsiyede bulunuyorum. Gerçekten çok soğuk. Bere, şapka, eldiven, her türlü teçhizatınız yanınızda olsun. Hatta mümkünse cep ısıtıcılar var. Bilmiyorum <laughs> abartıyorsun diyebilirsiniz belki ama bence iş görüyor. Bu kırıp cebinize koyduğunuzda ellerinizi ısıtabildikleriniz ya da ufak bir matara, ne bileyim ufak cep boy termoslar arada sırada sıcak bir şeyler yudumlamak için ve gününüzü keyiflendirmek için iyi olabilir. Havanın soğukluğunu anlatmadan önce aslında şunu söyleyecektim size. Hava gerçekten soğuk, doğru. Ancak bu bataryalar için çok kötü. Çünkü bir anda yüz gösteren bataryanız hop diye sıfırlanabiliyor. Telefon, fotoğraf makinesi, hiçbir şey çekemeden <laughs> dönmenizi istemem. Onun için de yanınızda yedek şarj aletleriniz, powerbankleriniz olursa çok işinize yarayacağını söylemeden geçmek istemiyorum. Ice Hotel'e biraz değinmek istiyorum, Buz Otel'e. Buz Otel gerçekten çok merak ettiğim yerlerin başında geliyordu. Hatta kalmalı mıyız, kalmak gerekir mi diye düşünmediğimi söylersem yalan olur. Ancak oraya gittiğimde çok da kalmaya gerek olmadığını fark ettim. Restoran vardı, barı vardı, odalar. Hepsini teker teker gezdik. Hatta buz otelin nasıl yapıldığının anlatıldığı bir belgesel gösterim odası. Bunun haricinde şapeli var. Birçok insan orada evlenmek ya da nikahlarını tazelemek istiyorlarmış ve onun için de işte şapel kullanılıyormuş. Hepsi çok keyifli, çok güzeldi. Ancak orada buz yataklarının üzerinde uyku tulumunun içerisinde uyumak Bence olmasa da olur. Orada gidip restoranda yemek yemek, barında birkaç bir şeyler içmek sıcak soğuk tercihe göre bence yeterli. Ben çok keyif aldım. Bilmiyorum, tabii ki bu tamamıyla tercih meselesi ama gittiğiniz zaman kalsanız da sadece 3-5 saatinizi orada geçirseniz de çok keyif alacağınızı bilmenizi isterim. Mutlaka tecrübe edilmesi gereken şeylerin başında ren geyikleriyle kızak, huskylerle kızak var. Oraya kadar gittikten sonra bunu tecrübe etmeden dönmeyin derim. Çok keyifli. Oraya gittiğimde huskylere ve ren geyiklerine dair bilmediğim birçok şeyi öğrendim. Bu da beni çok mutlu etti. Çiftlikte bilgilendirme yapıyorlar. Arkasından kızaklar ve sonrasında da kapalı ortamda, sıcak sobaların etrafında sıcak bir şeyler yudumlayarak keyifli vakit geçirilmesi sağlanıyor. Görsellerin altında da ufak notları olduğu için onları tekrar burada söylemeye gerek duymuyorum. Eğer sormak istedikleriniz olursa lütfen videonun altına, yorum bölümüne bırakmayı unutmayın. Videomu buraya kadar seyrettiğinize göre mutlaka videomu beğenmişsinizdir. Lütfen beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü bana destek olmuş olacaksınız, videolarıma destek olmuş olacaksınız. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.